26 Nisan 1986. Çernobil nükleer santralinin 4 numaralı reaktöründe, insanlık tarihinin en büyük nükleer felaketi başladı. Dördüncü reaktör, RBMK tipiydi, büyük ve güçsüzlük eğilimi gösteren bir tasarım hatası vardı. Bu reaktörde gece testi yapılacaktı, elektrik jeneratörlerinin acil durum kapasitesini ölçmek için reaktör kademeli olarak yavaşlatıldı. Operatörler reaktörü çok yavaşlatınca, reaktör kritik instabil hale geldi. Tasarım hatası ve deney sırasında yapılan hatalar birleşince, çekirdek sıcaklığı kontrol edilemez şekilde yükseldi. Sıcaklık ve basınç hızla yükseldi. Buhar patlaması ve grafit yangını gerçekleşti, reaktör çatladı ve üst yapıyı havaya fırlattı. Radyoaktif maddeler atmosfere yayıldı. Patlama sonrası radyoaktif bulut hızla yayıldı. Pripyat şehri 36 saat içinde tahliye edildi. Binlerce insan evlerini bir anda terk etti. Felaketi durdurmak için 600 binden fazla likvidatör, ölümcül radyasyonla yüzleşti. Reaktör, dev beton sarkofag ile kapatıldı. Bu kahramanlar felaketin daha da büyümesini engelledi. Yıllar geçmesine rağmen etkileri hala hissediliyor. Çernobil, nükleer enerji ve insan hatasının korkunç sonuçlarını hatırlatıyor. Asla unutulmamalı.